Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz gibi yarışma serileri hakkında açıklamalar videosu yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzatmadan video başlıyor. Bilemezsen yanarsın yarışması arkadaşlar. Adı üstünde soruyu bilemeyen yarışmacı, daha doğrusu benim sorduğum soruyu bilemeyen yarışmacı o soruyu bilemediği için ceza alacak. Ve cezayı arkadaşlar zapta çıkacak. Bir de ekstrada kısım var. 2 tane zar olacak. Pardon, 3 tane zar şekil olacak. Kırmızı, yeşil, siyah. Kırmızı demek ceza demek. Yeşil demek ödül demek. Bunu soruyu bildiğinde alacak arkadaşlar. Bilemediğinde kırmızı alacak. Siyah ise çöker yerine geçiyor arkadaşlar. Ve bu seriye katılmanız için başvuru yapmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yaş kısıtlaması yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bilemezsin yanarsın yarışmasının kuralları ise arkadaşlar henüz açıklanmadı. Daha doğrusu videosu gelecek ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Lütfen beklemede kalınız. Gizemli kutu bir geçiş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gizemli kutunun adı üstünde gizemli kutu olacak. İlk yarışmacılara 3 tane kutu verilecek. Kuralları bahsetmek istemiyorum. Kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kanalda var kuralları. Baştan sona izlerseniz tavsiye ediyorum. Açıklama kısa bir not bırakayım arkadaşlar. Seslendirme var. Fakat görüntü yok. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim görev vaktine. Görev vakti yarışması çok kolay arkadaşlar. Zarflar olacak. Bu zarfların içinde arkadaşlar görev yazılacak. O görevi belirlenen süreye de yapan yarışmacı bir sonraki tura geçecek. Yapamayan yarışmacı yarışmaya maalesef veda etmek zorunda kalacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Görev vakti yarışması tam 10 etaptan oluşmaktadır. Arkadaşlar, görev vaktinin kuralları kanala gelecektir. Beklemekte kalırız. Arkadaşlar, ilerleyen zamanda gelecektir kuralları. Vay Haliniz serisi işte arkadaşlar, sizi bekleyen zorluk seviyelerde yarışma olacak arkadaşlar. Bu yarışmada arkadaşlar ne olacağını anlatmak istemiyorum. Çünkü ilerleyen zamanda bunun da kuralları gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve yarışmaların ne zaman yayınlanacağı, doğrusu çekimlerin ne zaman başlayacağı net bir tarih veremiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bilemezsen yanarsın. Gizemli Kutu, Görev Vakti, Vay Haline. Bu dört yarışmayı seyretmek istiyorsanız hemen benimle iletişime geçin. Hemen başvuru formu oluşturup yayınlayıp gereken yarışmacıları alıp ardından çekime başlayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar, yarışmaların yaş sınırı yok. Bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, sizi fazla tutmayayım. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.